Değerli öğrenciler merhaba. Ben Yusuf Hoca. Bugün sizle Branş Akademiya'daki fen sorularını çözeceğiz. Önceki sorularımız ilk üniteden mevsimler ve iklim ünitesi. Buradaki bütün soruları çözmeye çalışacağız. Sorulardaki püf noktalarını, çözüm tarzları üzerinde durarak soruları hızlı bir şekilde çözmeye çalışacağız. Birinci sorumuz, dünyanın güneş çevresindeki hareketi sırasında eksen eğikliği nedeniyle güneş ışınları dünya yüzeyindeki farklı bölgelere farklı açılarla gelir. Işığın dik geldiği yüzeye bıraktığı ısı enerjisi eğik geldiği yüzeye bıraktığı ısı enerjisinden fazladır. Güneş ışınlarının geliş açısına ve aydınlanan bölgelere göre de farklı yarımkürelerde farklı mevsimler. Bu bildiğiniz konu zaten kendisi vermiş. Şu anda baktığımız zaman dünyanın konumu hangi konumdadır? yirmi bir Haziran konumu. yirmi bir Haziran konumunda kuzey yarımküre yazdır, güney yarımkürede kıştır. Yani X ve Y yaz mevsiminde, Z de kış mevsimindedir. Buna göre e, öğrenciler e, Asiye, Ali, Zühre'nin öğrencilerden hangilerinin söylediği ifadeler doğrudur şeklinde bir tane sorumuz var. Asiye'ye bakıyoruz. Dünya bu konumdayken Z noktasından X noktasına doğru gelirse, yani güney yarımküreden kuzey yarımküre, yani kıştan yaza gelirse gece süresi artarken gündüz süresinin azaldığı gözlemlenir. Tam tersi güney yarımküre kış mevsiminde daha uzundur. Yaz mevsiminde daha kısadır. Onun için Asiye'nin dediği doğru değil. Ali ne diyor? Z noktasında güneş ışınları geniş alanı ısıtacağından e, bu noktada birim yüzeye düşen güneş ışığı enerjisi miktarı en azdır. Yani e, dar bir açıyla geldiği zaman geniş bir alanı birim yüzeye düşen enerji miktarı azdır. Onun için zaten kış mevsimidir. Ali doğru söylüyor. Zühre ne diyor? Dünya bu konumdayken X noktasından Z noktasına doğru gidilirse, yani e, kuzey yarımkürede yaz mevsiminden güney yarımküre kış mevsimine gidiyor. E, gidilirse güneşlenme süresinin azaldığı fakat e, birim yüzeye düşen enerji miktarı arttı. Yani güneşlenme süresi artıyor ama birim yüzeye düşen enerji miktarı artmaması lazım, azalması lazım. Onun için Zühre'nin de dediği doğru değildir. Sadece Ali'nin dediği doğrudur. Cevap şıkkı Adana. İkinci soruya geçelim. İkinci soruda da dünyanın güneş çevresindeki konumlarını vermiş. bir, iki, üç, dört konumu bir, yirmi bir Haziran, iki, yirmi bir Mart, üç konumu yirmi bir Aralık, dört konumu da yirmi bir, pardon yirmi üç Eylül konumundadır. Soruda ne diyor? Buna göre K bölgesindeki dik kentin gece süresinin numaralandırılmış tarihlerdeki değişimi aşağıdaki hangisine doğru verilmiştir? Gece süresini verdiğine göre üç numara yirmi bir Aralık, E, kıştır, en uzun gecedir. Yani üç numaranın en uzun gece olduğu şıkkı görmeye çalışmamız lazım. A şıkkına bakıyoruz. iki numara en uzun gece demiş. Halbuki burada gece gündüz eşit. B şıkkında o da iki numara en uzun gece demiş. O da yanlış. C şıkkına bakıyoruz. üç numara en uzun gece. Doğrudur. bir numarada yaz en kısa gece. Ceyhan doğru cevaptır. Evet, diğer soruya geçiyoruz. Üçüncü sorumuz e, iklim ve hava olaylarıyla ilgili bir soru. K, L, M, K iklime ait olanlar, M hava olaylarına ait olanlar, L de her ikisinin ortak özelliği olanları içeriyor. İklim ve hava olaylarıyla ilgili kavramlar vermiş. E, K, L, M kartlarına yazarsak bir soruda verilen açıklamalardan hangisi L kartındaki ifadenin altına yazılmalıdır? Yani e, iklim ve hava olaylarının ortak özelliğini soruyor bize. Geniş bölgelerde ve çok uzun zaman diliminde aynı kalan ortalama hava şartları iklim. Meteoroloji e, bir meteoroloji birimi incelemeler yapar. Hava olayı, günün farklı saatlerde yapılan günlük gözlemler hava olayı, hava şartlarını incelemelidir. Bu hem iklim ve hem hava olayının ikisinin ortak noktasıdır. Yani L'ye yazacağımız T'dir. Sadece T'nin de olduğu A şıkkıdır. A şıkkı doğru cevaptır. Dördüncü soruya geçiyoruz. Evet, dört nolu soruda kentimiz e, elinde bulunduğu bölgeyle ilgili bilgilerin yer aldığı kartı tutan Muhammed numaralandırılmış günlere iklim ve hava olayları olarak sınıflandırdığında aşağıdakilerin hangisi doğru olur? Yani bir, iki, üç, dört tane e, tanım vermiş. Bunları iklim ve hava olaylarına göre gruplandırırsak kentimiz yıl boyunca yağışlıdır. Bu iklim. Buralarda kışlar çok soğuktur iklim. Bugün kentimizde şiddetli lodos etkili bir yer ise hava yağmurlu olacak. Bu günlük hava olayı. Yazın genellikle havalar sıcak geçer. Bu da iklim, yani bir, iki, dört iklim, üçte hava olayı. Doğru cevap Ceyhan olacak. Beşinci soruya geçiyoruz. Beşinci soruda da dünyanın eksen eğikliği ile ilgili bir ifadesi var. Eksen eğikliğini vermiş. Ee, şuradaki altmış altı derece otuz üç, otuz, yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık eksen eğikliğini, yani e, ekvatorla eksen eğikliği arasındaki açıyı da vermiş. Toplam doksan dereceyi gösteriyor. Buradaki eksen eğikliğini ifade ediyor. Diyor, buna göre eksen eğikliği sonucunda verilen olaylardan hangileri gerçekleşir? Dünyada ekvator kutuplar dışındaki herhangi bir noktada yıl boyunca farklı mevsimler görülür. Yani eksen eğikliğinin özelliği olmasaydı farklı mevsimler görülmezdi. Yani eksen eğikliği mevsimlerin oluşumunda etkilidir. Bir numara doğru diyor. Dünyada ekvator dışındaki herhangi bir noktada gece gündüz süresi yıl boyunca sabit kalır.
Bu eksen eğikliğiyle ilgili değildi. Dünyada herhangi bir yerde güneşin doğuş ve batış saatleri yıl boyunca değişir. Yani eksen eğikliğinden dolayı mevsimlerin oluşumu. Bu da mevsim oluşumunu etkiliyor. bir ve üç doğru cevaptır Bursa. Altıncı soruya geçersek, altıncı soruda burada dünyanın konumunu vermiş. Ee, Kuzey yarımkürede P, güney yarımkürede de S ve R var. Ee, eksen eğikliği olmazsa şeklinde bir soru. Yani eksen eğikliği olmadığı zaman ne gibi sonuçlar çıkar şeklinde bir soru. Dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketi sırasında bir konum göstermiştik. Buna göre bu konumla ilgili olarak hangisi söylenebilir? Ee, P R S noktalarında güneşlenme süreleri eşit miktarlardır. Yani eksen eğikliği olmasaydı şu kuzey ve güney yarımküredeki güneş ışınlarının gelme durumu aynı olacaktı. Ee, bir numara doğrudur. İki numara P R S noktalarında güneş aynı anda doğar ve aynı anda batar diyor. Biri e, gündüz, biri gece olduğu için yani P N R için diyebiliriz ama S için diyemeyiz. üç numara kuzey yarımküre güney yarımküreden daha fazla miktarda ışın. Şu anda eksen eğikliği olmadığı zaman eşit miktarda ışın alırlardı. Dünyanın dönme ekseni yörünge düzlemine diktir. Evet, doksan derece dönme ve e, dönme ekseni ile yörünge düzlemi eksen eğikliği olmadığı zaman dik olurdu. Doğru cevap Ceyhan bir ve dört olacak. yedi nolu soru. Yukarıda verilen ifadelerin iklim ve hava olayı olarak sınıflandırılması aşağıdaki hangisinde doğru olarak verilmiştir? K L M N e, iklim ve hava olaylarını gruplandıracağız burada. Antalya'da kışlar ılık ve yağışlıdır. Neydir bu? İklim. E, yarın Trabzon'da aşırı yağmur bekleniyor. Hava olayı. Dün bu e, bulutlu geçen Araklı bugün güneşli olacak. Hava olayı. Mardin'de yazlar hep sıcak geçer. İklim. Yani K'na ne iklim, L ile ne ise hava olayını gösteriyor. Doğru cevap B şıkkı olacak. Sonraki soruya geçersek sekiz nolu sorumuz. Güneş ışınlarının dik gelme ve eğik gelmesiyle ilgili sorunu göstermeye çalışıyor.
Burada güneş ışınları dik bir açıyla geliyor. Burada da eğik açıyla geliyor. Dik açıyla geldiği zaman birim yüzeye düşen enerji miktarı daha fazla. Eğik olarak geldiği zaman birim yüzeye düşen enerji miktarı daha az. Yani burası daha sıcak, burası daha soğuk görebiliyoruz. Ali öğretmen yukarıda yaptığı deneyde özdeş koyu renkli levhalar eşit miktarda sarı ışık yayan özdeş el fenerini tutup uzun bir süre bekliyor. Daha sonra lambaları kapatıp levhaların sıcaklıklarını kızılötesi bir termometre ile ölçüyor. Ali öğretmen ölçüm sonuçlarında ikinci levhanın sıcaklığının daha az olduğunu fakat lambaları kapatmadan önce aydınlatılan alanın ikinci levhada daha geniş olduğunu fark ediyor. Buna göre yalnızca bu deneyden, sadece bu deneyden yola çıkarak numaralandırılmış ifadelerden hangisi doğru e, çıkarılabilir diyor. Güneş ışığı eğik açılarla yere az miktarda düştüğünde kış, dik açılarla yere fazla miktarda düştüğünde yaz mevsimi yaşanır diyor. E, bu güneş ışıklarının aynı miktarda düşüyor ama birim yüzeye düşen miktarında değişiklik var. Bununla ilgili değil. E, ışık eğik açılarla düştüğünde geniş alanları ısıtacağından birim yüzeye düşen enerji miktarı azalır. Bu doğrudur. Yani ışık, aynı ışık miktar ama geniş alanları yansıttığından birim yüzeye düşen enerji miktarı az olur. Bu doğru. Mevsimlerin oluşumunda dünya yüzeyine düşen ışık yoğunluğu en önemli faktördür. Eksen eğikliği e, sadece bu faktör çıkarılamaz. Sadece iki numara bundan çıkarılır. Evet. dokuz nolu sorumuz. Dünya üzerinde bulunan üç farklı kentte X tarihinde gece ve gündüz süreleri vermiş. K'ya bakıyoruz. Gece ve gündüz süresi eşit. L'ye bakıyoruz. Gündüz süresi uzun, gece süresi kısa. Yani burası yaz, burası kış. Burada ise gece süresi uzun, gündüz süresi kısadır. Ee, burası gece, burası gündüz. Yani bu yirmi bir Haziran'ı temsil ediyorsa Kuzey Yarımküresi için bu yirmi bir Aralık'ı Kuzey Yarımküre için temsil. Bu da yirmi bir Mart ya da yirmi üç Eylül'ü temsil eder. Bakıyoruz. X eğer yirmi bir Aralık ise e, L ve M kentleri ekvatorun farklı noktalarında yer alır. L ve M yani biri Kuzey Yarımküre'de, biri Güney Yarımküre'de. Doğru mu? Doğru. E, X eğer yirmi bir Haziran ise X yirmi bir Haziran temsil ediyorsa yalnızca L'ye güneş ışınları dik açıyla düşmüş olabilir. Evet. Dik açıyla düştüğü zaman burası da olur yaz. Yazında gündüzler uzun, geceler kısa olur. X eğer yirmi bir Mart veya yirmi üç Eylül ise K kenti Oğlak dönüncesi üzerinde ise L ve M kentleri ise sırasıyla kuzey ve güney yarımkürede bu şekilde bu kadar fark olamaz. Biri ilkbahar, biri sonbahar. Birbirlerine biraz yakın olmalar lazım. Bunlar kış ve yazı temsil ediyor. Onun için üç numara doğru değildir. bir ve iki numara doğrudur. B şıkkı doğrudur.
Diğer soruya geçiyoruz. On nolu soruya. Yine iklim ve e, iklimle ilgili bir sorumuz. Muhammed iklimle ilgili olarak internetten bulup çıkardığı aşağıdaki bilgi kartlarını defterine yapıştıracaktır. Buna göre Muhammed yukarıda yer alan harflendirilmiş kartlardan hangisini defterine yapıştırmamalıdır? Yani hangisi iklimi temsil etmiyor diyor. Bakıyoruz, iklim bilimiyle uğraşan, araştıran ve inceleyen bilim insanına klimatolog denir. Doğru. Ha doğru. Geniş bölgelerde ve çok uzun süre aynı kalan ortalama hava şartları iklim, bu da yer alır. Günün sıfır yedi, on dört ve yirmi bir olmak üzere farklı saatlerde yapılan günlük gözlemlere dayanır. Bu hava olayını temsil ediyor. İklimde yer almaması lazım. D, N'ye de bakalım. En az otuz otuz beş yıllık hava durumu ortalaması iklim, yani K L N iklimi temsil ediyor. M ise hava olayını. İklim olmayan hangisi olacak? M olacak. Yani C şıkkı doğru cevap olacak. Diğer soruya, on bir nolu soruya geçelim. İklim bir bölgedeki uzun yıllar gözlemlenen hava olaylarının ortalamasıdır. İklimi kısa süreli değişimler etkilemezken uzun süreli değişimler etkilemektedir. Bakıyoruz. Ekvator, kuzey yarımküre, güney yarımküre, K V L kuzey yarımkürede bulunuyor. Ee, enlemlerini vermiş. Ee, buna göre dünya üzerinde yeri gösterilen aynı enlem üzerinde K V L şehirlerindeki e, iklimlerle ilgili hangisi söylenemez diyor. Bakalım, kesinlikle aynıdır diyor Kanal'deki iklime. Çünkü aynı düzlem üzerinde olan K V L aynı mevsim yaşadığından aynı tip iklim görülür. Doğru değildir. Bizim ülkemizde bile üç farklı iklim görülmektedir. Göstereceğini anlamına gelmemektedir. Bu yanlıştır. Kesinlikle çünkü aynı enlem üzerindeki kentlerde aynı mevsim görülürse de iklim e, yükselti, yer şekilleri, denize uzaklık ve kalıcı kar sınır, e, sınır gibi faktörlere bağlı olarak farklı olabilir. Bu doğrudur. Yani e, aynı iklimi göstermeyeceğini gösteriyor. Kesinlikle aynı değildir çünkü dünya üzerindeki her enlemin kendine özgü farklı bir iklim tipi vardır.
Bu da yanlış. Yani söyleyemeyeceğimiz bir ve üç. iki numara doğru, yanlış olanlar bir ve üç, yani Ceyhan doğru cevaptır. on iki nolu soruya geçersek, çocuklar hava olayları hakkında neler söyleyebilirsiniz? İpek öğretmen iklim ve hava olayları konusunu işledikten sonra öğrencileriyle konu tekrarı yapmak istemiştir. Öğrencilerine soru soran İpek öğretmene öğrencileri aşağıdaki cevapları vermişlerdir. Buna göre hangi öğrencilerin verdiği cevaplar doğrudur diyor. Selahattin'e bakıyoruz. Hava olayları yeryüzünü saran hava tabakasında gerçekleşir. Doğru. Ee, Cemal, hava olaylarının temel sebebi dünyanın eksen eğikliğidir. Temel e, sebep sadece o değildir. Su buharı, e, nem, basınç bunlar da hava olaylarının oluşumunda etkilidir. Hava olayları yeryüzü şekillerinin oluşumunda ve değişiminde etkilidir diyor. Evet, e, e, yeryüzü şekillerinin oluşumunda hava olayları etkilidir. Yani doğru olan C şıkkı e, Selahattin ve Hüseyin doğru cevap vermiştir. Diğer soruya geçiyoruz. Evet. E, test ikinin bir nolu sorusu. Ali öğretmen ders içi kalıntı notu vermek için tahtaya kaldırdığı Asiye aşağıdaki soruları sormuş. İklim ve hava olaylarıyla ilgili Asiye'nin cevapları var. Buna göre Asiye'nin sorulara verdiği cevapların doğruluğu konusunda aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Bir numara Akdeniz'de kışlar ılık ve yağışlı cümlesi iklimle mi yoksa hava olaylarıyla ilgili midir? Bu iklimle ilgilidir. Asiye'nin birinci sorusu doğru. Bu hafta kar yağışı olacak cümlesi iklimle mi yoksa hava olayla ilgili midir? Bir haftalık dediği için hava olayı doğrudur. Üç numaraya bakıyoruz. Rize'de üç gün boyunca yağmur bekleniyor cümlesi iklimle mi hava olayıyla ilgilidir? Üç gün yağmur bekleniyor ifadesi hava olayla ilgilidir. İklimle ilgili değildir. Yani bir doğru, iki doğru, üç numara yanlıştır. Ceyhan doğru cevap olacak. İki nolu soruya geçersek. Almanya'da yaşayan Adil Bey kendisine Türkiye'den gelen telefona cevap verdiğinde karşısındaki kişiye bu yaz Türkiye'ye geleceğim, o zaman sizinle görüşürüm ifadelerini kullanmıştır. Buna göre Adil Bey aşağıda numaralandırarak verilen ve ok işaretiyle gösterilen konuların hangisinde Türkiye? Türkiye'de yaz mevsimi yirmi bir Haziran'da yer alır. yirmi bir Haziran konumuna da bakacak olursak hangi şıkta görünüyor yirmi bir Haziran? Ee, A şıkkı yirmi bir Aralık, B şıkkı yirmi bir Mart, C şıkkı yirmi bir Haziran yaz, C şıkkı doğru cevap olacaktı. B şıkkı doğru cevap. D şıkkındaki de üç Eylül sonbahar mevsimi ifade eder. Devam ediyoruz. üç nolu soru bir bölgeye ait e, aylık sıcaklık ve yağış ortalamalı grafiği verilmiş. Hemen grafiğe bakıyoruz. E, sıcaklık ortalaması, yağış bu ve de e, ayları ifade Ocak, Şubat, on iki aylık döneme ifade ediyor. Bu bölgeyle ilgili olarak bazı öğrenciler aşağıdaki yorumları yapıyorlar. Bu yorumlardan hangisi doğru değildir? Bakıyoruz, Ahmet kentin aylık sıcaklık ortalamaları sıfır derecenin üzerinde olduğundan bu kent kutup noktalarında değildir. Hemen aylık orta en düşüğüne bakarsak on derece üzerinde doğrudur. Sıfırın altında değildir. Sıfırın altında olmadığı için e, kutup noktasında değildir. Genelde e, on ile yirmi beş derece arasında ortalama. E, Ali bu kentte güneş ışığının geliş açısı yıl boyunca birbirine çok yakındır. Evet, çok bir fark yok. Birbirlerine yakın sıcaklıklarda seyrediyor yıllık sıcaklık ortalaması. İpek bu kentte aylık sıcaklık ortalamaları arasında fark çok az olduğundan kent ekvator çizgisine yakın olabilir mi? Evet, ekvator çizgisinde sıcaklık farkı çok olmaz, birbirine yakın olur. Bu da doğru. Mehmet bu kentte aylık yağış ortalamalarında çok az farklılık olduğundan yüksek ve alçak basınç alanları oluşmayacağı için yıl boyunca kentte kesinlikle rüzgar görülmez. Bu yanlıştır. Doğrudur. Sıcaklık ortalamaları birbirlerine yakındır ama e, az da olsa yüksek basınç ve alçak basınç alanları oluşacağından e, yüksek basınçtan alçak basınça rüzgar e, oluşur. Yani çok şiddetli olmasa da rüzgar oluşur. Kesinlikle rüzgar oluşmaz dediği için D şıkkı Mehmet yanlış söylemiştir. Evet. Devam ediyoruz.